Merhaba arkadaşlar. Bugün farklı bir konseptle beraberiz. LoL'ün Kim Alır sezonu geldi. Dünya Şampiyonası sezonu geldi. Her yıl olan bir olayı var. Bilenler vardır, bilmeyenler vardır. Kısaca onu anlatacağım. Dünya Şampiyonası'nda siz tahminlerde bulunuyorsunuz. İşte maç şu kadar da en uzun maç şu kadar sürer. İlk kanı şu oyuncu alır. En çok şu karakter alınır. İşte şampiyon şu olunur. Ne bileyim en çok baronu şu takım çalar gibi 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 seçimlerde bulunuyorsunuz. Bu seçimlerinizden puan topluyorsunuz. Bazıları 100 puan değerinde, bazıları 50 puan değerinde. Toplamda 20 tane seçim yapıyorsunuz. Bunun ödülleri nasıl? Tamamını bilenler 7 ebedi kostümün tamamını alıyor. %5'e girenler 100 şampiyona kart sembolü 4 tane kapsül alıyor. İfadeler boş şeyler, onları geçiyorum. %20'ye girenler de 3 tane kapsül alıyor. Onun dışında şu maçları izlerseniz atıyorum final tahmini yapmak ya şu tahminleri etkinliğe katılım ödüllerinden de kapsül alıyorsunuz. O yüzden her türlü katılın. Onun dışında genelde %20'ye rahat giriliyor. %5'e de girilebilir. %40 ve 70 zaten kesin giriyorsunuz. Onun dışında birazcık okudum buralara, baktım, özetliyorum. Son 3 yıldır doğru bilen yokmuş. Onun dışında ilk 5000'e giren oyuncular da ayrıca Viego'nun kostümünü alıyormuş. Açıkta ise Viego'yu da alıyormuş. İlk 5000'e girmek zor. <laughs> Bu şekilde bu etkinliğe şimdi katılacağız. Ben birkaç bir de konsept düşündüm ilginizi çekerse. Onu da en son anlatacağım. İlk kendi tahminlerimi birazcık baktım. Hem insanların tahminlerine de bakabiliyorsunuz. Hem kendiniz de araştırabilirsiniz. Ben birazcık kendim araştırdım. Biraz insanlarınkine baktım. Şimdi kendim seçimlerimi yapacağım. Hiç bilmeyen, yani hiç ben rastgele seninkini kopyalamak istiyorum diyenler için onlarla bir baka baka şimdi hafifçe hazırlayacağız. Şimdi Dünya Şampiyonası etkinliğin ta baştan başlayalım. Dünya Şampiyonası etkinliğindeki en uzun karşılaşma ne kadar sürer? Bakalım neler varmış. Ben 45-50 diyeceğim. Bir tane 45 dakika süren bence maçı olacaktır diye tahmin ediyorum. Bir de bunu da uyarmayı unuttum. Etkinlik 2 gün sonra, yani ayın 25'inde maçlar başladığı için bitiyor. Ayın 25'ine kadar seçim yapmanız gerekiyor. O yüzden ben de bu videoyu biraz geç çektim ama görür görmez siteye gidin. Yani tahminlerinizi yapın. Dünya Şampiyonası etkinliğinde kaç kere 5'te 5 yapılır? Allah Allah, bu kadar zor mu ya 5'te 5? 3'ten fazla yapılır ya bence. Zaten birisi 3 kill alsa takım oyunu abi. Yani millet birbirine salar herhalde. Fight çok kritik değilse diye düşünüyorum. Hayırlısı. Bunlar birazcık şans. Alt taraf daha çok bilgi istiyor. En çok hangi ejder kesilir? Bunu Alev diyeceğim. Tek bunu birazcık mantıkla bağdaştıracağım. Alev bence kesmesi hem en kolay ejderlerden birisi hem de işte o %3'lük müydü, 5'lik miydi ne? Buff bence iyi bir buff. Yani hani Alev'i insanlar almak ister diye düşünüyorum. Kaç kere baron çalınır? Bu kadar çalınmaz bence. Hadi 3-5 diyelim ya. Buraları birazcık sallıyoruz. 7 tane maç, 7 tane 5 maçlık seriden kaç tanesi 2-0'dan 3-2? Comeback atmayı soruyor. 7 maçın kaçı? 7 maçtan kaçı comeback olur? Bir tanesi olur herhalde.
Yani olmaz. Ya bir tane olur ya. Ya buralar şans. Buraları yani kopyalamayın bence. Yani belki alevi alın ama kendiniz uydurun. Şimdi geldik daha çok bilgi isteyen şeylere. Ben insanların seçimlerine de baktım. Birazcık şunlara da baktım. Yine sizle de böyle bir özet geçeriz kısaca. En yüksek kazanma oranına sahip şampiyon. Şimdi ben birazcık iyi oynayan takımlara sadece baktım. Hepsine tek tek bakmadım da. Şurada hep gözüme Ziggs çarptı oyuncularda. Viper'da da vardı böyle Ziggs. Bunlar biraz gözüme ekstra çarptı. Piklerde de Ziggs ya banlanıyor ya alınıyor. O yüzden Ziggs diyeceğim. Çünkü alan insanların çoğu da hani profil yeşil gözüküyor. <laughs> Yani maçlarda da az çok çok az izliyorum diyeyim. Ama az çok izleyenler yine bunun Ziggs olabilir. Burası Varus olabilir. Smolder. Ya gerçi Smolder çok late pick'i de belki, bilmiyorum. En çok katledilen şampiyon. Şimdi arkadaşlar burada şunu düşüneceğiz. Supportlar en çok ölenler oluyor. Engage metası. Araya giriyorlar ve ölüyorlar. Şimdi 3 tane ben burada size tavsiye vereceğim. Bence bu üçünden birini seçin. Ya Leon'u seçin, ya Nautilus seçin, ya da Rell seçin. Bu üçünden birini seçin. Ben Nautilus seçeceğim. Çünkü Leona W'sundan dolayı daha tank. Aynı şekilde Rell de daha tank. Bence ölmesi daha zor bir şampiyon. Ama Nautilus direkt girdi mi ölüyor. Ve hani metada olan char'lardan tabii ki seçmek zorundayız. En çok ölen. Yani Nautilus yine ya banlanıyor ya alınıyor. Yine aynı şekilde Alistar da olabilir ama Alistar'ı saymıyorum. Yani ultisinden falan o girdi mi ölmeye edebilir. En çok yasaklanan. Şimdi burada iki önerim var. Yine az çok insanlardan bak. Maokai ve Smolder. Bak görüyorsunuz zaten. Yani en çok gözüme onlar çarpıyor benim. Burada da yine aynı şekilde. Yani Smolder ya da Maokai demeyi düşünüyorum. Bu arada meta değişiyor. Aynı metada oynamayacaklar. Ya mesela Corki falan güçsüz şu an. Kimse Corki'yi banlamaz. Tristana güçsüz. Kimse Tristana'yı banlamaz. Ama Smolder'la Maokai hala aynı durumda. Ben Smolder diyeceğim. Maokai de diyebilirsiniz. En çok seçilen şampiyon da tahminen yani en çok ban, ya bu mesela banlanmazsa alınacak gibi. Yani bu ikisi aynı char olabilir. Yani Smolder hem burada hem burada olabilir. Yani ben böyle bununla da Maokai diyeceğim yani. Farklı olsunlar diye. Dünya Şampiyonası etkinliği en çok farklı rolde kullanılan hangisi olur? Şimdi bunda da yine iki alternatif var bana göre. Maokai ve Poppy. Poppy jungle top support oynanabilir. Maokai de aynı şekilde oynanabilir. Top çok oynanacağını sanmıyorum ama bence Poppy ya. Çünkü Poppy top'ta daha çok görebiliriz. Maokai'yi göremeyiz. O yüzden burada Poppy seçiyorum. Buralar daha çok bilgi isteyen yerler. Şimdi buralarda notlar da aldım. Birazcık bakındım. Şimdi en az bir kere 5'te 5 oyuncu hangisi yapar? Şimdi buna Peyz ya da Viper diyeceğiz. Neden? Bunlar iki tane mi Gen.G var. Gen.G ile Hanwha'nın takımları. İkisi de Kore. İkisi de Kore'nin, yani ikisi de bu takımların AD carry'leri. Mantıken AD carry seçeceğiz ve en iyi durumda olan bence Kore ligindeki şeyler Gen.G ile Hanwha. Ya Viper ya Peyz seçin. Kendim hadi Viper seçeyim. Aynen tamam, hadi Viper'ı seçelim. İlk kanı en çok döken oyuncu hangisi olur? Bu da Hanwha'nın mid'i. Yani şey seçeceğiz. Hanwha'nın mid'ini seçeceğim. Çünkü yani ilk kanı bence mid alır diye düşünüyorum. İçimden öyle geçiyor.
Yine yani hep Hanwha ve Gen.G etrafında seçeceğiz bu pickleri bir tanesi dışında. Burada Peanut'ı seçiyorum. Pardon, Peanut yanlış söyledim. Karıştırdım arkadaşlar mid seçey diye. Orman diyecektim. Neyse, anladınız siz onu. Ormanı seçiyoruz. Çünkü hani yani en çok ormandan kill çıkar gank atma yani ihtimal daha yüksek. Peanut'ı seçtik. Burada kimi seçsek? Bunu okumadık tabi. Onu da okuyalım. <laughs> Ben direkt okumuş olduğum için önceden. KDA'sı en yüksek oyuncu kim olur? Ya şimdi burada ben orta koridor olacağını düşünüyorum. Ya Gen.G ya Hanwha'dan seçmeyi düşünüyorum yine. Bunu Gen.G'den seçeceğim. Dediğim gibi burada sadece iki takım arasından seçiyorum full. %50 şansınız var gibi düşün. Çoğu tutar. %50 yani bu ikiliden biri olur. Hani bu olmazsa diğeri olur gibisinden hareket ediyorum. Büyük ihtimalle de öyle olur diye içimden geçiyor. En çok skor alan oyuncu. Şimdi buna da bakalım insanlar ne demiş. Yan ekranımdan açtıklarıma bakalım. ELK demişler. Gumayusi demişler. Gumayusi SKT'nin AD'si miydi? Bir daha okuyalım. Neydi bunun kategorisi? En çok skor olan oyuncu. Gumayusi olmaz ya. Kimdi ki? ELK'yi unuttum. Bakmıştım ona da sanki. Aa, bakmışım aynen. Aa, Çin hatırladım. Neydi? Bilibili. <laughs> Bilibili Gaming. Bu evet Çin bayağı bu adam iyi oynuyordu ya. KŞKD'ları da görüyorsunuz zaten. Hep ölmemiş falan. Doğru, bunu seçelim. Mantıklı. Kimden aldım bunu hatırlamıyorum ama mantıklı bu. Skor olma şeyi değil. KDA'sı da mı hatta Bilibili yapsak ya? Chovy neymiş Chovy? Chovy'ye de bakalım. Burada aratma nerede? Dead. Bilibili daha iyi değil mi ya? Ay Bilibili'nin şeyi Elk. Bunu da Elk yapacağım hadi. Lan 3 seçeneğe çıktı. Neyse. Biraz zormuş. <laughs> Dünya Şampiyonası'nın en çok farklı oynayan oyuncu. Bunu ben Keria'yı ekstra sevdiğim için Keria diyeceğim. Keria mevcut supportların, yani supportların değil mevcut tüm oyundaki şampiyonların %70'iyle support oynamıştır oyunda. Keria diyeceğim ya, turnuvada bu kadar farklı oynar mı? Oynar ya. Keria diyorum ya. Şimdi geldik asıl olaylara. En çok farklı şampiyonla oynayan takım. Ben bunu Avrupa takımı seçeceğim. Mantığımı söyleyeceğim. G2 seçeceğim. G2 Avrupa'nın en iyi takımlarından. En iyi takım hatta bence. Neden G2'yu seçiyorum? Çünkü Kore ve Çin'de adamlar çok meta pick'i gidiyor genel olarak. Ya meta pick'i güçlü. Ama Avrupa'da adamlar daha farklı şeylerle yenmeye çalışıyorlar Kore ve Çin'i. Bu yüzden Avrupa'nın en iyi takımını seçiyorum. Avrupa takımı seçmeyi düşünme sebebim bu. O yüzden de Avrupa'nın en iyisini seçtim. Dünya Şampiyonası etkinliğini hangi takım kazanır? Şimdi burada yine bence 3 alternatifimiz var. Hanwha birinci alternatifimiz. Allah. Gen.G ikinci alternatifimiz. Bir de Bilibili. Üçüncü alternatifimiz. Üç tane bence ihtimal var. Bana sorarsanız Hanwha ya da Bilibili. Ama genel olarak Kore'den çıktığı için şampiyon Hanwha'yı seçiyorum. Bilmiyorum. 3 alternatifim var burada. En çok baron çalan takım. Şimdi SKT'yi burada seçeceğim. T1'ı. Çünkü adamların oyunları hep global şeyleri alma üstüne kurulu ve maçları da çok uzun oluyor. T1'ın bence çoğu maçı uzun. Yani artı 30-35 dakika üstü sürüyor. Hani ve çok baron çıkması demek çok fazla da çalma ihtimali olur gibisinden kafamda kurguluyorum. En kısa sürede maçı kim kazanır? Buna Bilibili diyeceğim. Çinliler ya bir şey yaparlar. İki veya daha az takıma sahip bölgelerden hangi... Ama bu ne demek? Ha, çok alternatif yokmuş. Bunu bilmiyorum ya, bu takımları hiç bilmiyorum.
Bakayım millet ne demiş. 3 tane insan not etmiştim. Hepsi PSG'yi seçmiş. Biz de PSG'yi seçiyoruz o zaman. Şimdi benim tahminlerim bu şekilde. Bir de size ekstra ne göstermek istiyorum. Şimdi bunun bir etkinliği gelmiş. Bu sistemin. Bir lig usulü gelmiş. Lig usulü nedir? Onu göstereceğim. Tahminler. Ön aşama değil. Neredeydi ya? Liderlerde miydi? Aynen. Bir tane de Nord'unkine girdim. Şimdi ben burada bir tane lig mi açtım denir artık. Öyle bir şey diyeyim. Burada Yusuf var, editleri yapan. Bu benim yan çarım, West çarım, birisi de TR çarım. Burada şimdi şöyle bir olay var. Siz burada seçimleri yaparken kim alır da puan topluyordunuz. İşte 50 puan, 100 puan. Oynandığında burada bizim bu ligde bir sıralama oluyor. Atıyorum 10 kişi katıldı. 10 kişi bildiğimiz puanlara göre sıralanıyoruz. Birinci şu, ikinci şu, üçüncü şu gibisinden. Ben yorumlara bir tane davet linki koyacağım. Oradan katılabilirsiniz. Şey yapmayı düşünüyorum. Birinci olana bitiminde bir ödül, yani katılımcı sayısına bağlı olarak ya 500 liralık bir RP verebilirim ya da 1000 liralık verebilirim. Bu birazcık katılımcı sayısına bağlı. Ya kafamda böyle bir ödül var. Davet linkini de aşağı koyacağım. Hani birbirimizle yarışmış oluruz. Onun dışında şuradan basarak sanırım benim piklerimi de görebiliyorsunuz. Neleri seçtiğim, yani son anda bir şey değiştirirsem bakmak isterseniz, ama mesela bu yan hesabımda daha hiç seçim yapmadım. Bakalım Yusuf yapmış mı? Bak şu an seçiyor. Aktif bir tanesi şu an doldu, gördünüz mü? <laughs> Yani buradan milletin seçimlerini de görebiliyorsunuz. Birbirimizin seçimlerine de bakarız. Benim seçimlerime de bakarsınız. Böyle bir şey düşündüm. Umarım hoşunuza gider. Bu kadar da diyeceklerim. Videoyu beğenip abone olursanız sevinirim. Bana yardımcı olmuş olursunuz. Tekrardan görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. İyi günler dilerim.